Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evcilik oynayacağız.
Din don, din don.
Çıkın.
Merhaba Hazal'cığım.
Merhaba.
Bana biraz tuz verebilir misin? Evimde tuz bitmiş de. Biraz bardağa koyarsan sevinirim.
Vereyim. Şurada. Al.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Biraz benim canım sıkıldı. Birlikte kahve içelim mi?
İçelim.
Sonra giderken tuzumu götürürüm. Birlikte kahve içelim.
Olur.
Bu ara biliyorsun aslında koronavirüsü var. Birbirimize çok gidip gelmememiz gerekiyor ama evden dışarıya çıktım artık. Bana elime biraz kolonya döker misin?
Tabii ki de dökerim. Kolonya neredeydi?
Çünkü mikroplardan arınmamız gerekiyor dışarıdan gelince.
Buradaydı.
Kolonyalar dökelim.
Tamam, döktüm.
Aa, çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Mis gibi kokuyor. Ne bu? Limonlu mu?
Yok, çilekli.
Ay, çilekli kolonya. Yeni mi çıktı bu?
Evet. Antalya'da çıkmış.
Harikaymış. Antalya'da çıkmış bir de.
Aldım.
Ay harika. Teşekkür ederim. Bu çocuklar için galiba.
Evet, çocuklar için.
Tamam peki kahvemi hazırlayınca ben burada oturayım. Sen bana kahveni ikram et. Mutfağın burası sanırım. Biraz küçük mü mutfağın?
Evet, biraz küçük mutfak.
Ama sana yetiyordur herhalde. Hadi o zaman bekliyorum. Şöyle ben de şuradan Barbie evine bakayım.
Tarak da var. Bak, tarak da varmış.
Evet, tarak çok güzelmiş.
Şimdi yumurta kırıyorum.
Kahve mi yapacaksın, yumurta mı kıracaksın?
Hem yumurtayı önce kahvaltı yapalım, sonra kahvelerimizi içeriz.
Öyle mi? Benim karnım aç değildi ama neyse ben sana eşlik edebilirim. Birlikte o zaman kahvaltı yapalım, sonra üstüne kahve içeriz.
Evet.
Tamam. İyi hadi yap bakalım, göster.
Bardaklarımız, tabakları alayım.
Dur ben sana yardım edeyim. Hazal, yumurtana bakabilir miyim?
Bak.
Vay, dev gibi bir turuncu yumurta. Hadi kır bakalım göreyim, ben seni çıkayım şöyle.
Tabağım neredeydi? Tabağım şuradaydı.
Tabağı şuraya koyayım.
Acaba şu koca yumurta bu küçük tencereye, tavaya sığar mı Hazal?
Onu kıracağım ben, o yüzden sağ.
Hadi bakalım nasıl sığacak, bize gösterir misin?
Gösteririm.
Hadi bakalım. Merak ettim. Wow, evet. <laughs> Ay, inanmıyorum. Bir saniye, tekrar göstermelisin. Bunu beklemiyordum ben. <laughs> Ya gerçekten harika olmuş bu. Tekrar görmek istiyorum. Hazal'ın yumurtası. Evet, geliyor. Ay, içinden çıkana bakın. Bir pimpon topu. <laughs> Evet, Hazal'ın sürprizleri. Hazal'cığım şimdi ne getiriyorsun bize?
Bir tane daha yumurta.
Aa, yumurta mı getiriyorsun? Hadi bekliyoruz heyecanla.
Tamam. Turuncu getirdim.
Aa, öyle mi? Hadi kıralım onu da, tavaya kıralım onu da.
Ama bu yetmedi, o yüzden bunu buraya başka tabağa.
Aa, çok güzelmiş. Bunlar biraz şekilli yumurta ama çok beğendim ben. Harikasın Hazal. Hadi onu biraz ocakta pişirecek misin? Neyle pişireceksin? Zeytinyağıyla mı? Yoksa tereyağı mı? Tereyağı mı? Margarin mi? Hangisini seviyorsun Hazal?
Ben tereyağı seviyorum.
Evet.
Tereyağımı şurada
Kesinlikle tereyağdan başka hiçbir şeyi tercih etmeyin. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz ama bence tereyağlı bizim favorimiz. Hazal'cığım videonun görüntüsü kapatmayalım. Evet Hazal'cığım şimdi pişiriyor musun onları?
koy. Evet.
Hadi ocağına koymalısın o zaman.
Önce yumurtamızı, sonra da çorbamızı içeriz.
Ay şu an. Yalnız bir de yanında acaba bir çay koyabilir misin? Ben çay içmek istiyorum.
Koyarım.
Tamam o zaman hadi bakalım çayımızı da getir.
Çaydanlığımız bu, bardaklarımız da burada.
Evet bakayım. Oo, çok güzelmiş fincanlarımız. Biri mor, biri yeşil. Hangisi benim olsun?
Bu senin.
Ama ben biraz da büyük değil miyim? Neden bana küçüğünü veriyorsun Hazal?
Çünkü ben biraz daha içeceğim.
Sen çok mu içmek istiyorsun? Peki bir şey soracağım. Sen çay içiyor musun Hazal?
İçmiyorum.
Evet. Ne içmeyi seversin peki?
O zaman meyve suyu koyalım.
Tamam, ben çay içeceğim. Peki sen ne içmek istersin?
Ben de meyve suyu içerim.
Meyve suyu içersin. Başka ne içmeyi seversin?
Mesela portakal suyu.
Evet, portakal suyunu severiz. Hazal çay içmiyor. Ama istiyorsa içebilir tabii ki de, değil mi?
Hadi bakalım ne yaptın şimdi? Pişiyor mu? Yumurta yanıyor. Yumurta çabuk ocaktan almalısın onu. Allah, kurtardık mı Hazal?
Evet.
Evet, sanırım tam yanmak üzereydi Hazal.
Bu bitti.
Kurtardık yumurtayı. Onu tabağa koyalım. Diğerini de pişirelim çünkü biz sabahları çok yumurta yiyoruz. Çok besin değeri yüksek. Hadi diğerini de pişir. Ben onu yemek istiyorum. İki tanesini ben yiyeceğim Hazal. Bir tanesini sen mi yiyeceksin?
Yok, ben üşüyeceğim.
Vay, üç tane çok alerji yapmasın Hazal.
Yok, yapmaz.
Yapmaz. Hadi onu da pişir o zaman.
Bir de bir tane de sosis koyarım ortasına.
Birlikte yiyeceğiz. Aa, sosisli mi?
Evet.
Sosis seviyor musun?
Çok severim.
Hadi bakalım.
Sosis.
Bunlar ne zaman yiyeceğiz artık? Ben çok acıktım çünkü.
Sonra yiyeceğiz. Sonra da çorbamızı içeriz.
Tamam. Ama bekliyorum, ben çok acıktım.
Çaylarımızı koyalım.
Evet, çayımı verir misin bana?
Sonra çünkü
Dur şöyle şöyle uzaktan alayım ben sizi çünkü görünmüyor.
daha pişmedi.
Ha, tamam.
Çayları koyacağım.
Evet.
Nerede çaydanlık? Çaydanlığımı bulamıyorum.
Hadi arkadaşım, lütfen artık çayımı getirir misin?
Önce pişmesi lazım.
Beni çok beklettin sanki.
Pişti.
Tamam. Şöyle elimi uzatayım. Çayımı alayım ben. Yumurtamı da alayım.
Al.
Aa, çok güzel olmuş ya. Çok güzel demlenmiş. Gerçekten ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Canım arkadaşım.
Artık videonun sonuna geliyoruz.
Ama yumurtamı da yeseydim. Ondan sonra videoyu kapatsaydık.
Tamam o zaman.
Hadi yumurtamı ver. Yumurtamı görüyor musunuz? Hepsini bitireceğim şimdi. Harika.
Şimdi ben.
Ellerine sağlık. O zaman hoşça kal de. Kapatıyorum.
Hoşça kal.